Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl modsuz, ne diyeyim, lavda yürüme, el bombası, karışık bir şey işte, buralarda hazırladım böyle lavda falan. Altta eşek, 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 eşek. Hemen barışçıl alayım da şunlar gitsin. Ha, tamam. Bunu da. Ha. Bir sese bakalım. Öyle ses mi çıkar? Eşek. Eşek oluyor eşek. Biz konumuza dönelim. <clears throat> Altta verdiğim komutla az uzaklaştıralım şuraya. Şey yazıyorum. Yazdık. Böyle upuzun bir şey. Uf. Gördüğünüz gibi upuzun bir şey böyle. Redstone koyuyoruz ve izliyoruz. Gördüğünüz gibi oluştu. Şunları bir envanterden şöyle bir çıkartalım. Buraya sağ tık yaparak itemlerimizi alıyoruz. Bunu nasıl yapacağız derseniz, dur game mode'dan çıkayım. Game mode 0 0 0. Heh. Şimdi gelelim. Şöyle ananı game mode 1. Pardon arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen. Çıkalım hemen şöyle. Tamam, bunu verdik say. Böyle yanlarına koyuyoruz bunları, köşelerine. Dikkatlice. Böyle yaptık. Ve şimdi action zamanı. Gördüğünüz gibi hiçbir mod yok. Sadece Vanilla Minecraft 1.8.1'dir. Bunu da söylemiş olayım da. Sonra vay efendim olmadı, şu böyle oldu, ananı vereyim, Allah belanı demeyin yani. Böyle bloklar var elimizde, değil mi? Şimdi bunu lan bak illa game moda çıkartacak beni ya, vallahi ya. Bunu saat şey yapıyoruz. Atıyoruz yani, kuyla attık. Gördüğünüz güzel bir efekti oldu. Hop ve bize bir tane şey verdi. Şimdi bu ne derseniz, dur şöyle, o tek atıyor. Başka dur, ben hemen geliyorum arkadaşlar. Bir dakika, şu canavar spawnlayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen game mode'dan çıkıp deneyelim. 0. Gelin. Hadi. Gelseniz lan. Heh. At, olma, dur dur. Saatlik yapacaktım. Yapma. Hayır. Ölmem. Hayır.
Hemen gidelim de alalım şunları ya. Gitmesin. Hop. Ben şöyle göstereyim de. Hiç uğraşmayalım. Nerede lan? Diğeri. Heh, burada. Bunu sağ tıkladım ve hepsi öldü. Evet, hiçbir mod yok. Buna el bombası diyelim. Şöyle atalım da işe yaramıyor. Şunları sonra yapacağız. At. At. Bizim şey nerede ya? O sihirli büyülü. Dur he, şu özelliği de var bakın. Gördüğünüz gibi 79 levelim, 82. Bu özelliği de var. XP kasmak için birebir. Modlu serverınızda yaparsınız. 99 oldum bak hemen. Şu balçık al gelmesin de. Nerede o? Ha. Şimdi ne atalım? En güzeli şu an. Şu redstone'u en son göstereyim. Şöyle koyalım. Şunu at, şunu at. Bu. Atalım. Ha, hiçbir mod yok değil mi? Sonra şey yapmayın. Şunu da alalım. Bu neydi? Gold Trap. He. Bak efekt veriyor. Böyle. Güzel. Şunu veriyor. Ateş direnci. Ölüyor mu lan bu? Heh. Şunları dizeyim ben. Nerede şu? Heh, bu lazerleri. Hop. Dizelim. Game mode'dan çıkalım. Mod yok. Evet. Dur lan. Neden olmuyor lan? Olmuyor. Olması lazım. Bak oldu. Oldu, evet oldu. Bakın şu an yanıyor. Şu an öldü gördüğünüz gibi. Bakın yanıyor yani. Yani mod yok. Hiçbir mod yok. Şunu da atalım. Ve geldi sıra lacivert taş bloğu. Atalım. Ne çıkacak? Hoppa. Bu ne derseniz şu yaptığımız şeylerde göstereceğim bunu. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şuraya ahtapot, gardiyan falan koyacağım. Hemen geliyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Şunu sağ tık aynı şekilde ve gördüğünüz gibi gece görüşü ve su altı nefes alma geldi. Bakın havaya uçtu hepsi. Şunlar da ölsün de izleyelim. Bak yukarı çıktığımda onlar da yukarı çıkıyor. Aşağı indiğimde onlar da iniyor. Teknik olarak yani inmesi lazım. Evet. Uzaklaştığımda ise iniyorlar böyle. Güzel bir şey. Yani indirin oynayın. Bakın böyle. Evet. Son ve son en sevdiğim olan Nether bombası diyeyim. Artık bombası, evet Nether bombası. Dur. He, son bir tane kaldı ya, böyle oluyor galiba. Bilmiyorum vallahi, garip bir şey. Ve en güzel geliyor.
Hop. Bunu bomba yani nedir bombası diyeyim. Şimdi uzakta deneyelim çünkü bayağı bir FPS indiren bir bomba. Yani bilgisayarınız iyi değilse bunu şey yapmayın. 3 2 1 Fire. Run, run, run. Bak hatta üstüne run yazıyor yani. Şöyle bakın da yani. Of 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 of. Of. Yani benim bilgisayar bile böyle oluyor. Oy oy. Oy, crash vermese var. Oy. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Gördüğünüz gibi kaos. O şekil yapmış ama. Dediğim gibi şeyin sürümü 1.8.1'dir. Ve kodu aşağıdaki linkten atarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Bye bye. Evet arkadaşlar, gene geldim. Nasıl şey lavda yürümeyi göstermemişim, onu da yapayım da hemen bitirelim. Şu an gördüğünüz gibi şey. Bakın. Evet, hiçbir mod yok şu an. Evet. Bakın. F5'ten göstereyim mi? Arkadan birisi orkestra falan koysun koyuyor demesinler de. Bakın hiçbir mod yok ama koşarsanız tabii olmaz. Oluyormuş be. Böyle. Çok güzel. Bakın. Çok güzel. Ha, çok güzel bir şey yani. Ne diyeyim diye deyip demeyeceğimi diyemedim. İşte böyle bir moddu. Mod demişim bak gene. Hepsinden mod diyorum. Çok güzel bir şey. Alttan kopyalayın, yapın siz de. Ve gene görüşürüz. Bay bay.